Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine görev kasıyoruz. Hemen videoyu dondurarak çok güzel. Bugün de büyük kutu açılımı yapacağız. Aa, bir dakika arkadaşlar, videoyu dondururum, öleceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu 16 kere tekrarlayacağım. Yuh ama 16 el oynayacağım be. Bir dakika arkadaşlar, hemen. Arkadaşlar yenildik ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi 7.deyiz. Bayağı bir kupa kastık. Hemen donduruyorum. Evet arkadaşlar, birinci olduk ve 11.deyiz. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, Bibi 3 maç kazan Bibi görevini ve 16 kere tıkla görevini tamamladık. Bakın. 500 güç puanımız var bildiğiniz gibi. Bakalım başka. Oha. Şu 8 maç kazan Pam ile oynayı hemen tamamlıyorum arkadaşlar. Ama var ya, 1 saatimi sürdü. Arkadaşlar 16 maç kazan görevi yarım saatimi sürdü. Acaba bu kaç saatimi sürecek? Arkadaşlar Pam görevinden vazgeçtim. Çok yorucu oluyor ya. Kill alma görevi var. 3 elmas modunda kazan, 15 düşman yok et. Hemen bunu şu günün adaylarında yapıyorum ve donduruyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Artık görev biriktirmeyeceğim ya. 2 tane büyük kutu var. Arkadaşlar 16 maç kazandım. 16 pardon kazanmadım da. 16 maç üst üste tekrar oynaya bastım. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmadı ve bundan da bir şey çıkmadı. Hayırlı olsun. Oo, Sprout çıktı. Arkadaşlar Sprout çıktı be. Çıkmayacak dedim 34 altınla. Yes be. Kaç yıllık hesap arkadaşlar ya. 1,5 yıl oldu. Ben dedim kesin bir şey çıkar. Pardon çıkmaz dedim ve çıktı. 500 güç puanını hemen Sprout'a veriyoruz. Bakın kaç liramız var. 8116 lira. Arkadaşlar ya. Valla videonun şansı mı artık ne bileyim. Hemen yükselt. Hatta yükseltmeyeceğim bunu ya. Abi yükselteyim mi? Yükseltiyorum arkadaşlar. 500 güç puanını buna verdim. Hesap prolaştı be. Hesaba bak. 36 karakter. Ve arkadaşlar Sprout kaç seviye? 6 seviye. Hemen bir el atalım be. Artık güzel bir şey çıktı arkadaşlar, gizemli. Ama bakın ben Tara bekliyordum ve Byron bekliyordum ama Sprout çıktı. Bence iyi. Biraz kısana. Evet arkadaşlar. Bakın böyle bir karakter. Ben de ilk defa oynuyorum. Ama kasıyor ya. Oynanmaz ki bunda. Şöyle at at at. Aldık arkadaşlar ilk kilimizi. Şunu da alalım. Evet. Çok güzel. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Sekiyor ya, o iyi işte. O yüzden adı Sprout.
Neden ben böyle yaptım ya? Arkadaşlar öldüm. Neyse. Arkadaşlar bu eli kaybettim. Gördüğünüz gibi kaybetsek de bir şey olmaz. Pardon diyemedim. Çünkü videonun amacı bu. Sprout'la bir el attım. Bakalım nasıl bir karakter, sizlerle birlikte öğreneceğiz. Çünkü ben hileli Brawl Stars'ta Sprout'u oynamıştım ama yani çıkarmıştım. Hileli Brawl Stars'ta tüm karakterler var. Şöyle. Arkadaşlar biz alıyoruz tabii ki. Şöyle. Neden böyle bir yere koydursam ultimi? Evet aldık. Şurayı kır ya. İçimde kaldı arkadaşlar. Kırılmıyor da ya. Şöyle at at at. Ben mi aldım? Hayır. Ya öldüm arkadaşlar ya. Hadi Max, hadi Max. Ama arkadaşlar ya ben bir şey çıkmayacak sandım ve abim odaya girdi, Sprout çıktı ya. Abimin şansı mı acaba? Yorumlara yazın. Arkadaşlar yenildik. Bence Sprout'un çıkmasına çok sevindim. Çünkü bir efsane bekliyorum ama gizemli çıktı. Gizemlileri de bitirmek üzereyiz. İnşallah efsanevi çıkar. Yenildik, böyle bir karakter arkadaşlar. Gerçi herkes de çoğunlukta vardır. Ama bende yok işte, bakın. Hesaba gelin arkadaşlar. Bu hesabı nasıl vereceğim bilmiyorum. Hesap verilir mi acaba? Size verebilir mi arkadaşlar 50 abone özel? Ama bilmiyorum hesap vermeyi. Tek bu kadar karakterim eksik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sprout çıkardık. Görüşürüz. Bay bay.